Hastalığına dikkat çekmek için Fettah Can, Caner Erkin, Tolgahan Sayışman ve Ömer Şenay'ın meydan okumalarını kabul ediyorum. Ben de Volkan Demirel, Moussa Sow ve Ömer Onan'a meydan okuyorum.
Olcay kardeşimin meydan okumasını kabul ediyorum. ALS Derneği'ne 1000 TL katkıda bulunuyorum. İlker Ayrık, Gani Müjde, Burak Kut'a meydan okuyorum.
İlhan Parlak'ın meydan okumasını kabul ediyorum. Lütfen ALS Derneği'ne bağış yapmayı unutmayalım. Buradan Mustafa Pektemek'e, Alper Kot'a ve Cem Yılmaz'a meydan okuyorum.
O desafio está aceito, vamos todo mundo colaborar para a campanha Procura da Ela, não só com o balde de gelo, mas também com doações. Valeu? Pode mandar a boca. O desafio Felipe Luiz e João Miranda. Valeu!
ALS hastalığına dikkat çekme amaçlı Serdar Özkan'ın bana yapmış olduğu meydan okumayı kabul ediyorum. Ben de Emre Belezoğlu, Salih Uçar ve Hasan Erkin'e meydan okuyorum.
Hastalığına dikkat çekmek için Fettah Can, Caner Erkin, Tolgahan Sayışman ve Ömer Şenay'ın meydan okumalarını kabul ediyorum. Ben de Volkan Demirel, Moussa Sow ve Ömer Onan'a meydan okuyorum.
Olcay kardeşimin meydan okumasını kabul ediyorum. ALS Derneği'ne 1000 TL katkıda bulunuyorum. İlker Ayrık, Gani Müjde, Burak Kut'a meydan okuyorum.
İlhan Parlak'ın meydan okumasını kabul ediyorum. Lütfen ALS Derneği'ne bağış yapmayı unutmayalım. Buradan Mustafa Pektemek'e, Alper Kot'a ve Cem Yılmaz'a meydan okuyorum.
O desafio está aceito, vamos todo mundo colaborar para a campanha Procura da Ela, não só com o balde de gelo, mas também com doações. Valeu? Pode mandar a boca. O desafio Felipe Luiz e João Miranda. Valeu!
ALS hastalığına dikkat çekme amaçlı Serdar Özkan'ın bana yapmış olduğu meydan okumayı kabul ediyorum. Ben de Emre Belezoğlu, Salih Uçar ve Hasan Erkin'e meydan okuyorum.